Tekrar merhaba arkadaşlar. Bu oturumda e, doğal sayılar kümesi üzerinde tanımladığımız çarpma işleminin özelliklerinden bahsedeceğiz. E, çarpma işleminin toplama işlemi üzerine soldan dağılma özelliği vardır. Matematiksel olarak bunu ifade edecek olursak her A, B, C eleman N için A çarpı B artı C, A çarpı B artı A çarpı C şeklindedir. Şimdi gelin bunu birlikte ispat edelim. Tabii ki ispatımızı neyle yapacağız? Tümevarım ilkesini kullanarak yapacağız. Tümevarım ilkesinde bir parametre üzerine ispatımızı yapıyorduk. Ben burada ispatımı C parametresi üzerine yapacağım. O halde <clears throat> diyorum ki A virgül B eleman N olmak üzere bir küme tanımlayalım. Bu kümemiz ne olsun? Her zaman S diyoruz. Şimdi T diyelim. T kümesi tanım olarak eşittir. Nelerden oluşsun? C eleman n'lerden oluşsun? Yani C doğal sayılarından oluşsun. Öyle ki her A virgül B eleman N için bu A çarpı B artı C eşittir A çarpı B artı A çarpı A çarpı C şartını sağlayan C'lerden oluşsun. Şimdi tümevarım ilkesinde ilk yapmamız gereken şey ne? Birinci göstermemiz gereken şey acaba sıfır eleman T midir? Buna bakmamız lazım. Sıfırın T kümesinin elemanı olup olmadığını ifade edebilmemiz için C yerine sıfır yazabiliyor muyuz? Onu incelememiz lazım. Şimdi A artı B artı sıfır, C yerine sıfır yazacak olursam B artı sıfır dediğimiz ifade neye eşitti? B'ye, değil mi? Pardon, şurada A artı değil A çarpı. Yanlış söyledik. A çarpı B artı sıfır şeklinde yazacak olursak B artı sıfır T birden T birden neye eşitti? B'ye eşitti. Yani bu ifade ne çıkar? A çarpı B'ye eşit olur. A çarpı B. A çarpı B aynı zamanda A çarpı B artı sıfır şeklinde yazılabilir. Hangi özellik? Yine toplama işleminin bir numaralı özelliği. E, sıfır dediğimiz ifade, sıfır dediğimiz ifade aslında A çarpı B artı sıfır yerine A çarpı sıfır yazabilirim. A çarpı sıfırın sıfıra eşit olması neydi? Ç bir özelliğiydi. Öyle değil mi? Bu durumda ne oldu? A çarpı B artı sıfır A çarpı B artı A çarpı sıfır şeklinde oldu. Değil mi? Olduğundan ne diyeceğim? Olduğundan sıfır eleman T'dir. Şimdi bu T kümesinde, bu T kümesinde, bu T kümesinde keyfi bir C elemanı aldığım zaman ardıl C'nin de ardıl C'nin de e, bu T kümesinin elemanı olup olmadığını inceleyeceğim. Yani şu T kümesini tekrar yazacak olursam T kümesini nasıl demiştik? Tanım olarak eşittir demiştik. T kümesi bu C eleman neylerden oluşmuştu? Değil mi? C doğal sayılarından. Bu C doğal sayıların özelliği her A virgül B eleman ne için? A çarpı B artı C'nin A çarpı B artı A çarpı C eşitliğini sağlayan C'lerden oluştuğunu ifade etmiştik. Şimdi iki i özelliğimiz neydi? iki i özelliğimiz burada aldığımız keyfi bir C elemanı için o elemanın ardılı da T'nin elemanı mı? Yani C eleman T keyfi olsun. Keyfi olsun. Bu durumda C hangi şartı sağlar? C şuradaki şartımızı sağlar. Değil mi? A çarpı B artı C eşittir A çarpı B artı A çarpı C şartını sağlar. Bizim incelememiz gereken şey acaba ardıl C T'nin elemanı mıdır? Eğer ardıl C T'nin elemanı ise biz bu durumda I ve iki i özelliklerinden T kümesinin doğal sayılar kümesine eşit olduğunu, dolayısıyla T kümesinde tanımladığımız özelliğin tüm doğal sayılarda geçerli olduğunu ifade edeceğiz. Peki, Ee, biz C gördüğümüz yere ardıl C yazabiliyor muyuz? Onu incelemeye çalışacağız kısaca. A çarpı B artı ardıl C. B ile C'nin ardılının B ile C'nin ardılının toplamı A çarpı B ile C'nin ardılının toplamı B artı C şeklinde yazılabiliyordu. Bunu nereden yazdım ben? Bunları en sonda sırayla yazalım. A çarpı bu eşitlikte B artı ardıl C ardıl B artı C'ye eşittir. Öyle değil mi? Bunu nereden yazdım? Hatta şöyle şey yapalım. Bunu yazdığımız yeri mavi tonda gösterelim. Mavi ile ifade edelim. B ile C'nin ardılının toplamı B ile C'nin toplamının ardılına eşitti. Bu neydi? Hangi özellik? T iki özelliğiydi. Öyle değil mi? T iki özelliği. Peki yeni durumda A ile B artı C'nin ardılının çarpımı. A çarpı ardıl B artı C. A ile B artı C'nin ardılının çarpımı nasıl tanımlıydı? A çarpı B artı C artı A şeklinde. Yine siyahla yazmaya devam edeceğim. Bu, bu özelliği nereden yazıyoruz biz? Çarpım iki özelliğinden. Öyle değil mi? Çarpım ikiden. Ç iki özelliğinden. Şimdi bu durumda A çarpı B artı C ifadesi yerine biz A çarpı B artı A çarpı C yazabiliriz. Ama bunu nereden yazıyorum? Soldan dağılma özelliğinden değil. T kümesinin özelliğinden. T'nin tanımından. Yani bunu yazma gerekçem C eleman T olduğundan veya T kümesinin tanımı gereği. Şimdi biz daha önce şunu yapmıştık. Toplama işleminde toplama işleminde birleşme özelliği olduğunu göstermiştik. Öyle değil mi? Bunu biz nereden yapıyoruz? Birleşme özelliği gereği.
Daha sonra A çarpı C artı A'yı bakın gördüğümde şunu yazabilirim ben. A çarpı ardıl C, değil mi? A çarpı C artı A neye eşitti? A çarpı ardıl C'ye eşitti. Bu hangi özellikti? Ç iki idi. Bu durumda bakıyorum ki A çarpı B artı ardıl C, A çarpı B artı A çarpı ardıl C şeklinde yazıldığından olduğundan ardıl C eleman T olup tümevarım ilkesi gereği T eşittir N'dir. Bu ne demek? T kümesinde tanımlı olan bu özellik bütün doğal sayılarda geçerli. Evet. Bu şekilde biz neyi gösterdik? Çarpma işleminin toplama işlemi üzerine soldan dağılma özelliğini gösterdik. Çarpma işleminin toplama işlemi üzerine soldan dağılma özelliği olduğu gibi sağdan dağılma özelliği de vardır. Sağdan dağılma özelliği size bırakıyorum.